Kara mürver. Kara mürver üşütme, grip, nezle, bununla ilgili klinik araştırması yapmış Doktor Jürgens kara mürverle ilgili bir yorum, enteresan bir yeni bir yorum yapmış araştırma. Gece yatarken kara basması, yani kan basıncı artıyor bazı insanlarda, uyuyamıyor. Kan basıncını normallaştırdığı belgelemişler. Çok enteresan bir olay. Böyle benim bir tanıdığım da vardı. Ben de onun üzerinde kara mürverin Almanya'dayken yatıncı basıncı artıyor. Kas katı kesiliyor. Kara basan gibi bir durum yaşıyor. Onun üzerinde denedik. Çok güzel neticeler elde ettik. Son yapılan klinik araştırmalarda kansere karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Kansere karşı.